İdev sesli kitap. Her güne bir ders.
Adab seksen yedinci Ders. Misafirlik adabı. İslam'da misafirlik, misafire ikram etme ve misafirperverlik önemli yer tutar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam misafirlikle ilgili pek çok emir ve tavsiyelerde bulunmuş ve misafirperverliğin en güzelini ortaya koymuştur. Peygamberimizin elinde yetişen asr-ı saadet nesli de misafirlik ve misafirperverliğin en güzelini ortaya koymuş, özellikle muhacir ensar arasındaki misafir ev sahipliği ilişkisinin nasıl olması gerektiğini yaşantılarıyla tarihe örnek olarak sunmuşlardır. Misafirlik İslam'da bir hak olarak görülmüştür. Misafirin ağırlanması ise Müslümanlara bir görev ve sorumluluk olarak yüklenmiştir. Dolayısıyla bir insan tanımadığı yabancı bir yere gittiğinde oradakiler tarafından misafir edilmesi onun hakkıdır. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bir gece misafir olmak Müslümanın hakkıdır. Kim bir ev sahibinin avlusunda sabahlarsa ağırlanma masrafı ev sahibi üzerine bir borç olur. Misafir dilerse o hakkını alır. Dilerse terk eder, almaz. Bir yolcu bir yere misafir olarak gittiğinde onu misafir edip ihtiyaçlarını gidermek, yemek ve yatacak yer göstermek oradakiler için bir görevdir. Çünkü ağırlanmak misafirin hakkı, ağırlamak da o yerde ikamet eden insanların sorumluluğudur. Misafirin hakkı verilmezse, oradakilerin hiçbirisi görevini yerine getirmezse, bu durumda oradaki insanların hepsi sorumluluk altına girer. İslam, mağdur olmaması için yolcuya ve misafire bazı haklar tanımış ve bu hakları güvence altına almıştır. Misafirlik bir hak, ağırlanmak da bir sorumluluk olmasına rağmen misafirliğin ve misafir ağırlamanın da bir adabı vardır.
Misafir, kendisine hak olarak verilen ağırlanma, misafir edilme hakkına ev sahibini zora düşürecek şekilde almaya kalkışmamalıdır. Ev sahibi de misafirini güzel bir şekilde karşılamak ve onun mahcup olmasına neden olacak söz, tavır ve davranışlardan kaçınmakla mükelleftir. Misafirlik üç gündür. Üç günden sonra misafirlik bitirilmezse ev sahibi zorda kalacaktır. Eğer ev sahibi kalınması için ısrar ederse daha fazla da kalınabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gerçeğe vurgu yaparak şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a ve ahirete inanıyorsa misafirine caizesini ikram etsin. Yanındakiler sordular. Ey Allah'ın Resulü, caizesi de nedir? Aleyhisselatü Vesselam açıkladı. Bir gecesi ve gündüzüdür. Misafirlik üç gündür. Bundan fazlası sadakadır. Misafire ev sahibini günaha sokuncaya kadar yanında kalması hoş değildir. Tekrar sordular. Misafir ev sahibini nasıl günaha sokar? Aleyhissalatü vesselam açıkladı. Adamın yanında ikamet eder kalır. Halbuki kendisine ikram edecek bir şeyi yoktur. Misafir ağırlarken dikkat edilecek hususlar şöyle sıralanabilir. bir. Misafir, saçı sakalı düzgün ve uygun kıyafetle karşılanmalıdır. Pijama ve gece kıyafeti ile karşılanmamalıdır. iki. Misafir güler yüzle karşılanmalı, somurtkan, asık suratla karşısına çıkılmamalıdır. Yumuşak sözler ve gönül alıcı kelimeler kullanılmalıdır. üç. Misafir uygun olan odaya alınmalıdır. Kısa bir dinlenmeden sonra abdest ve benzeri ihtiyaçlar için ortam hazırlanmalıdır. dört. Misafire ihtiyacını sormakla birlikte ikramda bulunulmalıdır. İkram için evdeki imkanlara göre hareket edilmelidir. Zarara sokacak masraflara girilmemelidir. Aynı zamanda ikram için cimrilik yapılmamalıdır. beş. Misafir ile uygun şekilde sohbet edilmelidir. Çok fazla konuşup canı sıkılmamalıdır. Az konuşmak da doğru değildir. Duruma göre tadında bir sohbet ortamı olmalıdır.
altı. Misafir yatmaya kalıyorsa uygun bir yer hazırlanmalıdır. Rahat edeceği bir yatak ve oda ayarlanmalıdır. Ayrıca geceleyin abdest ve lavabo için ev müsait hale getirilmelidir. yedi. Misafir dinlenmeye geçtikten sonra misafirin kaldığı odaya girildiğinde kapı çalınarak girilmelidir. sekiz. Misafir evden ayrılırken ona uygun yere kadar eşlik edilmelidir. Dua edilmeli ve dua istenmelidir. Misafirliğe giderken dikkat edilecek hususlar şöyle sıralanabilir. bir. Misafirliğe gitmeden önce ev sahibine imkan varsa önceden haber verilmelidir. iki. Misafirliğe gidildiğinde kılık kıyafete dikkat edilmelidir. Elbiseler temiz ve düzgün olmalıdır. üç. Misafirliğe gidilen evin kapısı çalınmalıdır. Misafir kapıyı çalmaya gelene kendisini tanıtmalıdır. Kapı açılınca kenara çekilip beklenmelidir. İçeriye buyur edilmeden içeri girilmemelidir. İçeri buyur edildikten sonra selam verip içeri girilmelidir. İçeri girildiğinde gösterilen yere geçilmelidir. dört. Misafirliğe gidilecek yere önceden haber verilmemişse, gidildiğinde müsait değiller ise geri dönülmelidir. beş. Misafirlikte iken gelen ikramlara razı olunmalıdır. İkramlar beğenilmezse bile ev sahibine hissettirilmemelidir. altı. Yüksek sesle konuşulmamalı, evdekileri ve komşuları rahatsız edecek şekilde gürültülü hareket edilmemelidir. yedi. Misafirlikte yatmak için kalınacaksa evden ayrılmadan önce kalınan oda düzeltilerek eski haline getirilmelidir. sekiz. Misafir ev sahibini gereksiz istekler ve aşırı konuşmalar ile yormamalıdır. dokuz. Misafirliği gereksiz uzatmamalı ve zamanında kalkılmalıdır.